İstanbul Galata Meydanı'ndaki içki krizi sürüyor. Polis dün yine nöbetteydi. Meydana giremeyenler yan sokaklarda içkisini içti. Ama orada da polisin müdahalesiyle karşılaştılar.
Biz yaklaşık bir hafta önce burada gayet eğlenmiştik filan ama sanırım bu hafta yasaklanmış.
Beyoğlu Galata Meydanı'nda içki krizi de yasak da sürüyor.
Buradaki esnaf ve oturan kişiler bundan rahatsız oluyor mu?
Ben kimsenin rahatsız olduğunu görmedim. Herkes gayet eğleniyordu ama yine yani hani yalanlar yalan.
Galata Kulesi ve çevresi İstanbul'un en önemli tarihi ve turistik yerlerinden biri. Ama İstanbullular bir süredir akşam saatlerinde o atmosferi soluyamıyor. Çünkü esnaf ve mahalleli apartman ve dükkanlarının önlerinin tuvalet olarak kullanılmasından rahatsız.
Şimdi ben açıkçası karşı değilim burada içilmemesine.
Peki polis size
Destekliyorum yani. Tabii burada yaşam da var yani insanların evleri var.
Bunun çözümü yasaklamak değildir. Belediye buraya seyyar tuvalet koyar.
Tuvalet konmadı ama banklar kaldırıldı. Polisler de meydan çevresinde nöbet tutuyor. Gençler yasağa rağmen alana gitmeyi sürdürüyor. Dün gece de oradaydılar. Meydana giremediler ama hemen yanındaki sokakta merdivenlere dizildiler. Yine müdahaleyle karşılaştılar.
Polis geldi, burada oturamazsınız yasak dedi. Kimliklerimizi aldı, kimliklerimizi de kontrol etti. Bir şey bulamayınca 5 dakika içerisinde ya kalkın ya da yapacağımızı biliyorsunuz dedi.
Gençler ikna olmadı. Polis geri adım atmak zorunda kaldı.
Hiçbir şikayet olmadığını anlayınca kimliklerimizi iade etti.
Polis gitti, onlar da eğlenmeye devam etti.
Yasaklayarak nereye kadar yasak? Yani biz oradan buraya geldik, buradan oraya gönderiliyoruz. Oradan nereye gönderileceğiz?